Merhaba arkadaşlar. Az önce gördüğünüz gibi izlemiş olduğunuz videolarda da gördünüz, bu kadar maceraya, bu kadar eziyete gerek yok. Şimdi göstereceğimiz formülle bir dakika içerisinde sarımsak nasıl soyulduğunu sizler de göreceksiniz. Buyur yapım aşamasına. Almış olduğumuz sarımsakları ne yapıyoruz? Şu şekilde bunları birbirinden ayıralım. Şu kabuklarını hafiften böyle. Şunu da ne yapıyoruz? Güzel bir şekilde birbirinden ayırıyoruz arkadaşlar. Bunların e, ayırma işlemi bittikten sonra bunları ne yapacağız? Bunları e, kaplar içerisine katacağız arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir tane bidon da işinizi görür. Böyle bir sürahi de işinizi görür. Ee, daha önce yapmış olduğumuz şekilde şöyle bir kavanoz da işinizi görür. Ama bizler ne yapacağız şu anda? Ee, şu elimizdeki olan bidonun içerisine katacağız. İçerisine de şöyle bir yemek kaşığı un kattık mı içerisine? Maksat un onun e, birbirine yapışmamasını engelleyecek. Katmış olduğumuz unu ne yapacağız bunu arkadaşlar? Güzel bir şekilde sallayacağız.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir dakika daha sürmedi. Şunların hepsi ne oldu? Güzel bir şekilde soyuldu. Bakın hiç yorulmadan, eziyet çekmeden, suya ıslatmadan, elinizi bıçakla kesmeden. Bakın gördüğünüz gibi fazla da ezilmedi. Bakın hepsi de soyulmuş. Bir tane dahi ne oldu? Kalmadı arkadaşlar. Bakın güzel. Bunlar da gördüğünüz gibi kabukları. Sizler de evlerinizde bu şekilde yaparsanız güzel olur. Bakın kavanozda da, elinizde kavanoz varsa bu şekilde aynı şekilde yapabilirsiniz. Yani en basiti evinizde bu böyle e, kavanoz ya da şey yoksa bir sürahi bile ne katsanız şöyle kapaklı bir sürahi. Ama sürahinin ve bidonların içi e, ıslak olmaması lazım. Eğer ıslak olursa nemlenir. Fazla da güzel bir e, randıman elde edemezsiniz. Yani un nedir? Birbirine yapışmaması için e, güzel bir tepki veriyor. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.